Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün sizlere şerbetini tam çeken muhteşem bir kıvamda revani tarifi hazırlıyorum. Hem de farklı bir teknikle. Buyurun hemen tarife geçelim. İyi seyirler dilerim. Revani tarifime öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine dört su bardağı toz şekerini ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz mililitredir. Daha sonrasında üzerine yine aynı bardak ölçüsüyle dört su bardağı da suyumu ekliyorum. Daha sonra şerbet eriyip kaynamaya başlayınca tam on iki dakika kısık ateşte pişireceğim. Şöyle bir çırpıcıyla karıştıralım. Kaynaması için ocağıma götürüyorum.
Şerbetim kaynamaya başladı. on iki dakika kadar kısık ateşte kaynatıyorum. on iki dakikanın sonunda ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım.
Şerbetim ocakta kaynıyorken ben de tatlımın kekini hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine dört adet orta boy yumurtayı alıyorum. Daha sonrasında yüz elli milimlik bardak ölçüsünden bir parmak eksik toz şekerini ilave ediyorum. Ve yumurta kokusunu önlemek için bir paket şekerli vanilin kullanıyorum. Çırpıcıyla iki dakika boyunca çırpalım arkadaşlar. Ben mikser kullanmıyorum bu aşamada. Yumurtamı iki dakika kadar bu şekilde çırptım. Şimdi bir su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle sıvı yağını ilave ediyorum. Daha sonra iki yüz elli mililitrelik bardak ölçüsüyle irmik ilave ediyorum. Bir su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle un ilavesi. Bir pakette kabartma tozu ilave ederek bütün malzemelerimi çırpıyorum. Tatlımın kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu hamuru beş dakika kadar bekleteceğim. Daha sonrasında üzerine ılık süt ilavesi yapacağım. Bu tekniği yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Denedikten sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. beş dakika bekletmiş olduğum hamurumun üzerine bir su bardağı ılık süt ilavesi yapıyorum.
Ve topak kalmayıncaya dek karıştırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu eklemiş olduğumuz süt çok güzel bir kıvam veriyor ve revanimizin üzerinin delik delik olmasını sağlıyor. Tatlımın topakları gidinceye dek karıştırdım. Böyle akışkan bir kıvamı olması gerekiyor. Kıvamı sizleri yanıltmasın. Vermiş olduğum ölçülere lütfen uyaraktan, e, tatlınızı hazırlayın. Tatlımın hamurunu katı yağ ile yağlamış olduğum fırın tepsisine boşaltıyorum. Spatulamla da her tarafını eşitliyorum. Fırınımı da yüz yetmiş dereceye ayarladım. Orta kısmında yüz yetmiş derecede pişireceğim. Yüksek ateşte pişirmeyelim. Revani çok kabarmayan bir tatlı olması gerekiyor. Bu şekilde sert zemine vuruyorum. üç dört defa ve önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırına gönderiyorum. Tatlımı fırından aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üzeri çok güzel bir şekilde kızardı. Benim fırında yaklaşık yarım saatte, yani otuz dakikada pişmiş oldu. Şimdi dilimleri ayıracağım. Revani tatlısının bir özelliği çok kabarmaması. Ben çok kabaran revanileri sevmiyorum. Revani ince olmalı diye düşünüyorum. Şerbetimin de ilk sıcaklığı çıktığında buzdolabına koydum ki soğusun. Kıvamı böyle bu şekilde hafiften katı bir kıvam aldı. Şimdi buz gibi olan şerbetimi ılımış olan tatlımın üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sünger gibi şerbetini içerisine çekiyor. Mutlaka bir de revaniyi bu tarifle denemenizi tavsiye ediyorum ve yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Tatlımı yarım saat kadar dinlendirdim. Vaktim olmadığı için, çekim yaptığım için şimdi servis edip size iç dokusunu göstermek istiyorum. Hemen şöyle bir dilim alacağım. Hemen tatlımın şerbetini içine nasıl çektiğini sizlere de yakından göstermek istiyorum. Başta da belirttiğim gibi revanenin bir özelliği ise ince olmasıdır. Eğer daha kalın seviyorsanız standart borcam kullanabilirsiniz. Büyük borcam. Ben borcamın bir büyüğünde, yani büyük fırın tepsisinde yaptığım için bu şekilde ince oldu. Üzerinde Hindistan cevizi ve fıstıkla süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Gerçekten harika oldu. Tarifime sonuna kadar güveniyorum. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle de kıvamını göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şerbetini muhteşem bir şekilde içerisine çekmiş. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.